Tiyatrocular kahir ekseriyetle onlardandır. Artistler kahir ekseriyetle onlardandır. Televizyoncular kahir ekseriyetle onlardandır. Gazeteciler kahir ekseriyetle onlardandır. Müslümanlar henüz bu vadide toparlanma mevsimindedir. Çünkü üzerinden tank geçmiş bir çimene benziyor Müslümanlar. Beli kırılmış, ezilmiş. Bir çimenin üzerinden tank geçti mi o çimenlerin terabeti bozulur. Zamanla güneş, yağmur belini doğrultur. Biz belimizi doğrultma mevsimindeyiz. Lakin bu mevsim tamamlanmadığı için pek çok eksik ve yanlış vardır. Bu mevsimi kemale erdirecek olan sizlersiniz.